Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki, sığınırım ben insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesveseler fısıldar, gerek cinlerden, gerek insanlardan. Nas Suresi. Siyahlı Adamlar. Merhaba değerli dinleyicilerim. Bir takipçinin yaşadığı paranormal olayları onun ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar. Ben Bursa'nın Yiğitler Mahallesi'nde oturuyorum. Birkaç yıl önce yaşadığım bir olayı sizinle paylaşacağım. Bir cuma günü cunup şekilde yatağıma girdim. Saat gece 3'e kadar uykum olduğu halde uyuyamadım. Zor da olsa uyudum. Ama bir müddet sonra rüyalar görmeye başladım. Rüyamda siyah elbise giyinmiş adamlar evin kapısını zorluyordu. Birden uyandım. Lavaboya gidip elimi yüzümü yıkadım. Odama girip kapıyı kilitledim. Cama yaklaşıp evimizin yanındaki parka baktım. Parktaki salıncak kendi kendine sallanıyordu. Rüzgar var diyerek fazla takmadım. Yatağıma girip uyudum. Sabah kalktığımda okula geç kalkmıştım. Kapının koluna bastığımda hiç zorlanmadan açıldı. Oysa ki gece kapıyı kilitlemiştim. Çantamı alıp hızlıca evden çıktım. Merdivenlerde babamla karşılaştım. İşten geliyordu. Gece yaşadığım olayı hızlıca babama anlattım. Babam yorgun olduğundan beni geçiştirmek için rüyalanmışsındır diyerek eve gitti. Ertesi gün rüyamda yine o siyah adamları gördüm. Ama bu sefer kapıyı zorlamıyorlardı. Çünkü artık kapıyı açmışlardı. Yine aynı şekilde kanter içinde uyandım. Yorganı kafama çekip uyumaya çalıştım. Ama uyuyamıyordum. Gözlerimi her kapattığımda aklıma siyah elbise giyinmiş o adamlar geliyordu. Sabah kalktığımda hafta sonu olduğu için kahvaltıya indim. Annem mutfakta tek başına sofrayı hazırlıyordu. Annemin yanına gidip olayı anlattım. Annem rüyalandığımı, açıp Kur'an okumamı söyledi. Abdest alıp Kur'an okuduktan sonra biraz rahatladım. Her şeyin geçtiğini sandım oysaki. Fakat daha yeni başlıyorduk. Artık her gece rüyamda o siyah adamları görüyordum. Her gece bana biraz daha yaklaşıyorlardı.
Sanki evde birini arıyorlardı. Her gece kapımı kilitlememe rağmen sabah kalktığımda kapıyı ardına kadar açık buluyordum. Her gün annemle babama olayı anlatmama rağmen beni geçiştiren cevaplar veriyorlardı. En sonunda beni bir psikoloğa götürdüler. Birkaç seanstan sonra doktor olayın psikolojik olmadığını söyledi. Artık rüyamda o adamları görmeye alışmıştım. Yine bir gece kapıyı kilitleyip odama girdiğimde odanın camı sonuna kadar açıktı. Cama yaklaşıp yandaki parka baktım. Yine aynı salıncak hızlı bir şekilde sallanıyordu. Ama rüzgar yoktu. Ayrıca diğer salıncak kıpırdamıyordu bile. Camı kapatıp perdeyi çektim. Yatağıma girip uyudum. Gece rüyamda yine o siyah adamları görmüştüm. Ama bu sefer benim yatağımın yanında beni izliyorlardı. Kanter içinde uyandım. Odamın kapısı yine sonuna kadar açıktı. Annemlerin yanına koştum. Kapılarına hızlıca vurdum. Ama annemler uyanmıyordu. Sabah beni baygın halde yatak odasının kapısında bulmuşlar. Kaldırıp bir hocaya götürmüşler. Hoca elime bir şey sürerken uyandım. Bir müddet sonra beni odadan çıkardılar. Hoca, annem ve babam beraber bir şeyler konuşuyorlardı. Yarım saat sonra odadan çıktılar. Hoca benim üzerime birkaç dua okuyup elindeki muskayı boynuma taktı. Ne olursa olsun muskayı çıkarmamam gerektiğini söyledi. Oradan çıkıp arabayla eve giderken hiçbirimiz konuşmadık. Arabadan indiğimizde annemin ağladığını fark ettim. Ne oldu diye sorduğumda ne annem ne babam ikisi de hiçbir şey söylemiyordu. Artık ben de içime kapanmıştım. Bir gün halam bize geldiğinde annemle konuşurken duymuştum. Annem cinlerin beni esir aldığını söyledi. Halam ismini sorduğunda annem ifrit cininin olduğunu söyledi. Halamın gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Hemen odaya girip bilgisayarımdan ifrit cinini araştırdım. Sonuçlar karşısında dehşete düşmüştüm. Çünkü en zarar verici kabile oldukları yazıyordu. Bir müddet sonra kilo vermeye başladım. Eski gücümü kaybediyordum. Artık dışarı çıkıp arkadaşlarımla gezmiyordum. Bu durum haliyle anne ve babamı üzüyordu. Annem neredeyse her gün ağlıyordu. Ama artık kabuslar görmüyordum. Bir gün banyoya girerken muskayı boynumdan çıkardım. Elbiselerimin yanına bıraktım ve banyoya girdim. Banyo yaparken birden başım dönmeye başladı. Orada bayılmıştım. Babam ambulans çağırmış ve beni hastaneye götürmüşlerdi. Uyandığımda koluma serum bağlamışlardı. Doktor yanıma gelip tansiyonu düşmüş demiş.
Hastaneden çıkıp eve gelirken babam beni muskayı çıkardığım için azarlamaya başladı. Eve gittiğimizde evin kapısı açıktı. Hırsız girdi diyerek babam direkt içeri girdi. Ama evde hiçbir yer dağıtılmamıştı. Her şey sağlam bir şekilde yerinde duruyordu. Sadece benim odamda yatağım parçalanmıştı. Yastığımın içindeki yünler sağa sola fırlatılmıştı. Annem odamı toparladı. Sonra mutfağa geçip oturduk. Babama bana ne olduğunu sordum. Babam bana cinlerin musallat olduğunu, geçmesi için ise en az 4 kurban kesmemiz gerektiğini söyledi. Bana biraz saçma geldi ve inanmadım. Zaten maddi durumumuz da ona yetmezdi. Bir iki gün sonra babam elinde bir poşet etle geldi. Elimden tutup yine aynı hocaya gittik. Babam beni kapıda bırakıp hocanın yanına gitti. Bir müddet sonra beni çağırdılar. Ama içeride çok pis bir koku vardı. Yanmış et kokuyordu. Hoca beni yanına çağırdı. Yanık bir eti sol omuzumdan bastırdı. Çok ağır bir kokusu vardı. Eti çektikten sonra kibriti yakıp üstümde söndürdü. Çok kötü bir koku ve acı vardı. Oradan çıktıktan sonra babam olanları anlattı. Kurban derken inek falan değil, köpek ve kedi olduğunu söyledi. Eve gittikten sonra artık kötü rüyalar geçmişti ve muska takmama gerek yoktu. Ama hiçbir zaman eskisi gibi mutlu olamadım. Şimdi 20 yaşındayım ve o günler geride kaldı. Geçen günlerde beni iyileştiren hocanın boğazlanarak öldürüldüğünü öğrendik. Sanırım o günler geri gelecek. İkinci hikayemiz Deden değil. Yine bir takipçinin yaşamış olduğu olayları onun ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. Merhaba. Size geçen yaz yaşadığım gerçek bir olayı anlatacağım. Karaburun'da dedemlerin evine kalmaya gitmiştik. Ben orayı çok severdim. Deniz vardı, arkadaşlarım vardı. Havası da çok güzeldi. Ama sevmediğim tek şey dedemlerin eviydi. Kaldıkları yer gündüz çok güzeldi. Fakat akşam olduğu zaman bütün ışık yok oluyordu ve çok ıssız bir yerdi ve merkeze de çok uzaktı. Bir gün dedemler akşam domuz bekçiliğine gitti ve ben de evde tek başıma kaldım. İlk başlarda her şey çok güzeldi. Televizyon izliyordum, bir şeyler atıştırıyordum ve yarın için denize girmeyi planlıyordum. Sonra televizyon izlerken aşağıdan zil sesi geldi. Hani bu rüzgar esince şıngır şıngır sallanan şeylerden. Sinek, fare, kedi girmesin diye bizim kapılar hep kapalıydı ve kapı açıldığı zaman o ziller çalardı. Ben ilk başta fark etmemiştim. Ama tekrar tekrar olunca merak ettim ve aşağı indim.
Kapı açıktı ve dedem aşağıda olta bağlıyordu. Ben de dedemi görünce rahatladım ve döndünüz mü dedim. Dedem kafa salladı. Hiçbir şey söylemedi. Dedem çok konuşkan biri değildir ama en azından evet diyebilirdi. Ben onun başına daha fazla durmak istemedim ve yukarı doğru çıkarken babam aradı ve iyi olup olmadığımı sordu. Ben de iyiyim, zaten dedem de geldi, aşağıda dedim. Babam da şaşkın bir şekilde deden nerede dedi. Ben de aşağıda olta bağlıyor dedim. Babam bana sakince oğlum odana geç, geliyoruz birazdan dedi. Çıkma dışarı, domuzlar da var dedi. Sonra dedem içeri girdi ve babama dedim ki baba, dedeme veriyorum telefonu. Babam bağırdı. Yusuf, çık oradan, odana git ve ışıkları aç dedi. Sonra dedem üstüme doğru geldi ve telefonu istedi. Elini uzattı. Babam hala bağırıyordu. Git odana, deden değil o diye. Sonra birden dedemin elleri titremeye başladı ve bir anda fark ettim ki şok olmuştum. Ayakları tersti. Artık anladım ve hemen annemlerin odasına gittim ve kendimi balkona kilitledim. Telefonum aşağıda kaldığı için babamlara ta karşı ovaya doğru bağırmak zorundaydım. Bağırmıştım, ıslık çalmıştım. Sonra dedem balkonun camına geldi. İçeriden kıkır kıkır gülmeye başladı. Bildiğim tüm duaları okuyordum. Ve dedem arkasını dönüp gitti. İçim rahatladı derken aşağıdan odun sesleri geldi. Ve balkondan aşağı baktığımda dedem ve yanında siyah bir köpek ile yukarı tırmanıyorlardı. Balkonda sıkışmıştım. Elim ayağım titriyordu ve bilmediğim bir dilde sürekli bağırarak bir şey söylüyorlar ve tırmanıyorlardı. Dedem balkona çıktı. Gözleri bembeyazdı ve köpeği üstüme saldı. Sonrasını hatırlamıyorum. Sabah kalktığımda salondaydım ve başımda bir sürü teyze vardı. Kur'an-ı Kerim okunuyordu. Ayağım da sargıdaydı. Ve kendime geldiğimde dedemi sordum. Ve annem dedi ki, akşam deden domuz avından dönmedi ve gelmedi. Dün sen aradığında dedem bizimleydi dedi. Ben ağlamaya başlamıştım. Anneme sarıldım. Bu olaydan bir hafta sonra dedeme domuz saldırdığını ve çok kötü bir şekilde öldüğünü öğrendik. Babaannem o evden taşındı. Merkeze yerleşti. O bölgeye ise her hafta hocalar muska ve dualarla oraya gittiler. 3 sene oldu ve hala atlatamadım. Bacağımdaki yaranın izi ise geçmesi gerekirken hala ilk günkü gibi duruyordu. Ve akşamları hala bir şeyin bacağımı ısırdığını psikolojik olarak hissediyordum. Değerli dinleyicilerim, takipçilerin gönderdiği birbirinden ürkütücü olayları onların ağzından sizlere aktarmaya çalıştım.
Sürçülisan ettiysem affola. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.